Sınıf son mu? on bir. on bir. Maşallah. Tebrik ederim. Çok çok kritik. Doğu Akdeniz meselesi. Ya bizim gündemimizde olan başlıklarımız yanında. Yani daha, daha ne diyelim? Daha belki bu. Tarih hadi neyse ama coğrafya fakiri olmuş.
Çalışan bir de derneğimiz var burada. Divan Derneğimiz. Allah razı olsun. Ee, gerçekten biz özel işlere ihtiyacı olan, hem de çok ihtiyacı olan, yedi yirmi dört, gerekirse böyle uyumadan, efendim başka fuzuli işlerle, fuzuli işler diyebileceğimiz işlerle hiç ilgilenmeden özel alanlara gitmemiz lazım.
Türkiye'nin güzide sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte bu çalışmalarda devam ettik. İnsan kaynağı yetiştirmek, ülkemizin nitelikli insan kaynağına erişmesine katkıda bulunmak için benzer çalışmalar yaptık. Burada biraz daha, biraz önce Sayın Başkanıma da arz ettim, biraz daha kurumsallaştırarak, biraz daha çalışmamızı büyüterek, e, çalışmalarımızı, bu kariyer ve farkındalık projemizi devam ettiriyoruz. Bizim çalışmalarımızda üç ayak var değerli arkadaşlarım. Bu bir kariyer ve farkındalık programı ama okuma ve araştırma, raporlama ve yazma ve sunma olmak üzere üç ayak üzerinde bu çalışmalar duruyor.
Ile odaklayan, diplomasiyle ilgili çalışmalarda sürece gençleri katmak isteyen ve farkındalık oluşturmak isteyen bir süreçteyiz. Biz de Sultangazi Belediyesi olarak esas itibariyle özel işlerin peşindeyiz, onu söyleyeyim. Yani insanlara, gençlere özellikle bir yol haritası çıkarabilmek, onların belki hiç ummadıkları veya farkına varmadıkları, ruhlarının, akıllarının bir köşesinde kalan ama onu açığa çıkartmaya gayret eden çalışmalar her zaman önemli çalışmalardır.
Ediyor. Doğru, tamam, süper. Son sınıfta Yaren Hanım, buyursunlar. Yine Marmara Üniversitesi'nin başarılı öğrencilerinden. Evet Serra Hanım, beraber bir fotoğraf alacağız son olarak. Tamam, buyursunlar lütfen. Evet.
Gönüllülük atölyesi öğrencilerimizi uğurladık. İnsani diplomasi arkadaşlarımızdan bir tanesi. İklima Nur, İlknur Terdi son olarak İlknur Hanım. Buyursunlar. yediden yetmişe Sen de Gel Spora projesinde. Son olarak arkadaşlar fotoğraf çekiminin hemen ardından röportajlarımızı alıp programı tamamlayacağız. Evet.
Bugün burada çok özel bir işle karşınızdayız. Diplomasiye dair iş üreten, gördüğünüz gibi genç diplomasi, yediden yetmişe Sen de Gel Spora ve Diplomasi Elçileri Kahvesi adı altında e, diplomatlar yetiştirebilmek, belki de diplomasiye yön verebilecek e, insanların izini sürebilme adına yapmış olduğumuz bir çalışmadan bahsediyoruz. Divan Derneğimizin önceliğinde, İçişleri Bakanlığımızın, Genç Spor Bakanlığımızın koordinasyonunda güzel bir projeyle karşı karşıyayız. Buradaki arkadaşlarımıza dijital üzerinden çeşitli bölgelere dair, diplomasinin çeşitli bölgelerine dair bilgiler verildi. Doğu Akdeniz politikası, Suriye politikası, Balkanlar politikası gibi bizim yakın coğrafyamızı ilgilendiren çeşitli alanlarla ilgili atölye çalışmaları yapıldı ve kendilerine çok özel eğitimler verilmiş oldu. Hedefimiz şu tabii, buradan sadece diplomat yetişmek değil ama içlerindeki cevheri tespit ederek onlara bir yol haritası çıkartmak, o yolda onları yolcu etmek ve esasında önlerini açmak. Biraz da zihinlerinde belki mesleki olarak e, somut hale getiremedikleri bir hal varsa bu hali somut olarak ortaya çıkartmak ve onları e, bizim yönlendirmemizle diplomaside daha çok iş yapsınlar, oralarda faaliyet göstersinler, bildikleri yabancı dillerle yine çok daha bilgili, birikimli olarak e, insanlara faydalı olsunlar diye yapmış olduğumuz bir çalışma.
E, Diplomasi Akademisi kapsamında Doğu Akdeniz Atölyesi'nde çalışmaktayım. E, yaklaşık kırk altı gündür çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. E, on aylık uzun bir maraton devam edecek. E, umarım başarıyla sonuçlanır. Divan Akademisi, Divan Derneği e, altında çalışıyor e, Diplomasi Akademisi. Biz de oradayız. Duyuruya çıkılması birkaç ay önce gerçekleşti. Ben sosyal medyadan takip ettiğim Sultangazi Belediyesi vesaire hesaplarından gördüm. E, başvuruda bulundum. Belli bir mülakat aşamasından sonra bizleri kabul ettiler. E, dediğim gibi yaklaşık iki aydır da çalışıyoruz.
Doğu Akdeniz Atölyesi'nde çalışmalar yürütüyoruz ve bu sayede de aslında Doğu Akdeniz'de bizim ne kadar hakkımız olduğunu, coğrafi olarak, jeopolitik olarak ne kadar seviyede hakkımızın olduğunu ve e, hakkımızın başka şekillerde e, suistimal edilerek e, hani bir kişinin hakkına girilmesi durumu olur ya, yani bir şekilde o e, durumların oluştuğu ortaya çıktığını gördüm. E, bunun yani atölye ile beraber gerçekten farkındalık kazandığımı gördüm.
E, ve cesur insanların yaşadığı bir direniş.